Bu dinin kıymetini bedel ödeyenler biliyor. Bu dinin kıymetini geçen söylediğim gibi Yaman dedeler biliyor. Yaman dede aslen Ermeni olan bir genç idi, bir çocuk idi. Senelerce, senelerce Müslüman olduğunu saklayan, gizlice Allah'a inandığını ortaya çıkmasın diye saklayan ve seneler sonrasında da Müslüman olduğu ailesi tarafından, çoluk çocuğu, çevresi tarafından öğrenildikten sonra bu dini tercih ederek evladından da eşinden de yakını hepsini terk ediyor ama inanmış olduğu, şereflendiği dini İslam'ı terk etmiyor. Ama biz hamdolsun bu geçmişteki tarihteki dinleri uğruna, inançları uğruna analarından, babalarından, dedelerinden, çevresinden zulüm görenler o insanlar gibi bu dine girmek için zulüm görmedik, işkence görmedik. Bir düşünün bakayım, Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anhu Mekke-i Mükerreme'de Müslüman olduğu için, Efendimiz'e iman ettiği için annesi ve babası tarafından ne kadar işkenceler, zulümler yapıldı. O kadar ailesi zengindi, hali vakti yerindeydi ama hali vakti yerinde olmasına rağmen annesi babası sen Müslüman oldun, Muhammed'in dinine girdin diye yapmadık zulüm bırakmadılar. Zincirlere bağladılar, her türlü işkenceyi bizzat yaptılar o mübarek sahabeye. Demek ki bedel ödendiği zaman ödenen bedelin karşılığında nimetin kıymeti biliniyor.